Kaan Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. İlk düzgün videom olacak. İlk 4 video mu? Aynen, 4 video sessizdi. Şimdi başlıyoruz düzgün videoya. Evet. Bu arada skinimi göstereyim size. Şuraya basalım şöyle. Bakın. Yeni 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 yani. Çok heyecanlıyım. Şarja tak şunu. Şarj girmiyor. Boş ver. Şimdi ilk düzgün videomu çekeceğim. 10 gün tatile gideceğim bu arada arkadaşlar. 10 gün yokum. Bugün yola çıkacağım. Bugün attığım gün salı günü. Salı günü gideceğim. Salı gideceğim bugün. Salı günü çıkacağım işte bugün. Saat geç bir vakitte. Bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Yapalım atmam lan. Bakayım bak, oyundan bildirim geldi. <laughs> Bu arada şarkıyı da koydum. Duyuluyor mu bilmiyorum şarkı ama boş verin siz ama. Acaba team yazsam team yaparlar mı? Team. Biraz internet yavaş. Biraz ama. Çok yavaş değil. Dun dun. Bu nasıl bir orta ya? 5, 4, 3, 2, 1, go! Lan bu nasıl orta? Chestler nerede? Çok değişik ses çıkartıyorum. Chest ya, üstümden silindi eşyalar ya. Çok sinir oluyorum böyle bir şey olunca. Stick kafana çubuk geçirdi. Biti biti biti. Biti biti. Şu anda <laughs> adam, salak adam beni görmüyor. Ben de onun peşinden gidiyorum. Bence gitmeyeyim. O adam dönürse ama aslında onunla savaşırsa ben de şey yapabilirim. Arkadan Katniss çalıp. Aynen. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, Allah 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 Allah. Şşş. Allah Ekber, Allah Ekber. Ah, ölsene. Ölmüyor. Mübarek zemzem suyuyla yıkanmış.
Gel lan buraya. Ne bakayım? Ayıp oynuyor. Salak suya düştü. Hayatın hatasını yaptı. Ben de biraz. Ama of! Tamam. O adam zaten girmek benim suçumdu. Adamı cıbık da geçtirdim. Bu arada geçen bunu yapamasam özür dilerim çünkü daha ısınamadım, daha ilk videomu çekiyorum neredeyse. İlk düzgün videomu çekiyorum. Çekil bakayım oradan. Kaç kişi var? 9. Çok güzel. Buna girebilirsiniz. Burası çok güzel. Burası çok güzel. Çok. Evet, şimdi şöyle gidelim. Çekil anam. Zombi. Evet, şöyle bakın. Şuraya girelim artık. Hiç sevmedim map. Üste sakın gitmeyin. Sakın üste gitmeyin. Bu map'te bana tavsiye. Şu atlara girebilirsiniz. Bu atlı olan map'te. Yok, o değil mi? Kaç dakika var? Videoyu 10 dakika tutacağım. Adamın biri ben Türk'üm dedi. Ben de team olalım mı? Team. Ya al işte, böyle oluyor ya, çok sinir oluyorum ya. Artık üste mi çıkacağız? Yok, üstte kalmışlardır. Aa, salaklar buraya gitmediler. İyi bari bir set çıktı. Set çıkması iyi oldu. Evet, setimizi aldık. Yakacak beni. Yaktı beni ama canım gitmiyor. Çünkü ben hacker'ım. Şaka yaptım. Invisibility bitti ve yarım kalbim. Gelme vallahi vururum. Abi yap abi. Abi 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 abi. Orada saklanma, ben seni görüyorum. Baba baba, arkamdan geleceksin değil mi? Caka. Bak gel orada. Al işte. Görünmez şeyler var işte. Ondan çok sinir oluyorum. Buraya biraz çok minnacık bir parkur yapacağınız. Adam oraya nasıl çıktı? Abi sen oraya nasıl çıktın? İlginç. Merhaba dostlar, ben dostum.
Arkadaşıma bir şey söyledim. Şuradan gidelim. Bak. Adamın biri bana karşına bak dedi. Allah, şans düştü. Yemek sorayım. Evet, biraz sessizlik oldu. Hadi gel bakalım. Şurada bir chest var. Onu alayım. Şu muydu o chest? Benim pantolonum yok. Şöyle bir pantolon giyeyim. Neredesin? Gel. Adam iyi set çıkartmış ama. Şurada da bir tane var. Bu chestlerle büyümeye çalışacağız işte. Anam. Ben aldım galiba, aynen. Ona şöyle çubuk koyayım. Baltayı o alsın. Kafalık alayım. Yok, kafalığım var mı zaten? Şöyle bakalım. Baltayı alsana. Baltayı alsana. Hadi gidelim. Bundan sonrasını o arkadaş götürür artık. Nereye gideceğiz? Orada bir VIP var. <coughs> Pardon. Hadi iman gücü.
Hadi arkacıyız bir. Arkacıyız. Ezel öldürdü. Say ben senin gelmişini, geçmişini. Allah seni. Ne yapmasın? Hadi. Bu arada videomuz 10 dakika oluyor. Evet arkadaşlar, bu biraz değişik oldu videomuz. Bu server'a girebilirsiniz. Çok güzel. Ben beğeniyorum. Benimle oynayabilirsiniz. Ama benim ne kadar şeyim var ki? Bilmiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu benim ilk şeyim. Aslında şuna da bir girelim ya. Şarjıma bakayım, şarjıma göre. 9 iyi. Hop. Buna da girelim. Bu biraz fazla olacak. 15 dakika sürer bu. Telefon da ısındı ama. Steve ne ara öldü? 30 saniye kaldı. Bu bölümü de bitiririm, sonra bitirsin. Bu arada bilgisayar 10 gün olmadığım için bugün fazla video çekeceğim. 2-3 tane anam. Whee! Bunu çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Ne yaparım acaba? Bilmiyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Ortaya gitmeyi seçerim ben her zaman. Şu chest'i alayım. Nerede o? Lan. Öküz gibi set çıktı. Anam. Zırh çok karşı çıktı. Hadi kaçalım. Invisibility, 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 invisibility. Şuradan. Allahu Ekber. Hadi ortaya dalıyoruz. Orada birinci canı çok az. Şöyle arkacılık yapıp. Arkacıyız ezelden, arkacıyız ezelden. Pantolu giy. Merhaba. Öldü. Iron çıktı lan.
Kirlen varsa içinde de ben de şortu falan kirli senin. Bir ver makinede yumuşatacağım. Tamam.
Evet. Pardon. Teknik. Oda salgını. Oda baskını. Bak git. Oha! Adam hile.
Adamı kestim.
Ver dedi.
Evet arkadaşlar, bugün videoyu da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videolar daha güzel olur. Görüşmek üzere. Bay bay.